Bir zamanlar aynı yeryüzünde farklı tür bir insan yaşıyordu. iki yüz bin yıl boyunca soğuk ve vahşi zamanlara dayandılar. Ve sonra ortadan yok oldular. Geride bıraktıkları zamanımızın en merak uyandıran esrarengiz olaylarından biridir. Bugün dünyanın çevresindeki bulgu alanlarında bilim adamları ve alimler Neandertal adını verdiğimiz tarih öncesi insanların kim oldukları bulmacasının parçalarını bir araya getirmeye çalışıyorlar. Bu misyonu yerine getirecek anahtarlardan biri Cebeli Tarık adı verilen yerde. Avrupa'nın kenarındaki bu kayalık insanoğluna yüzyıllar boyunca barınak olmuş. Paleontolog Christopher Stringer ve ekibi mağaraların içindeki kazı alanı olan ofislerinde bir başka günü geçirmek için her sabah buraya geliyorlar.
I suppose if I had one wish, it would be to have a time machine to actually go back and look at these people.
Eğer bir dileğim olsaydı bunun beni gerçekten geriye götürüp bu insanlara bakma fırsatını verecek bir zaman makinesi olmasını isterdim.
What were they really doing?
Gerçekten ne yapıyorlardı?
And here we've got these caves that are full of information that if we can extract it carefully, will help us rebuild uh, a, a knowledge of a hundred thousand years.
Ve burada bilgiyle dolu mağaralar var. Eğer bu bilgileri dikkatle toplarsak son yüz bin yılın yeniden toplamamıza yardım eder.
Neandertaller uzun bir süre, belki de on binlerce yıl bu mağaralarda yaşadılar. Ekip nispeten daha yeni bir kazı yapmaya hazırlanıyor. Hatta Stringer, Cebeli Tarık bulgu alanının ait olduğu dönemin çok önemli olduğunun kanıtlanabileceğinden kuşkulanıyor.
This could be the last place in the world that the Neanderthals lived.
Burası yeryüzünde Neandertallerin yaşadığı son yer olabilir.
And we want to get to that spot and really try and rebuild what happened back then.
Ve biz o noktaya ulaşıp o zamanlar her ne olduysa aynını yeniden yapmak istiyoruz.
Bu, Neandertallerin son adresi olabilir. Eğer öyleyse, Cebeli Tarık mağaraları Neandertal öykülerinin ilk kez merkezinde olmayacak. bin sekiz yüz kırk sekiz. Cebeli Tarık İngiliz İmparatorluğu'nun bir parçası ve ordu burada bir kale inşa ediyor. Dinamit molozların arasından bir şeyleri ortaya çıkarıyor. Ve işçiler bunun ne olduğunu bilebilecek tek kişiye onu gösteriyorlar. Orduda teğmen olan Flint adlı biri amatör arkeologtur. Daha önce görülmüş olan kafataslarından farklı olarak yassı bir şekli ve kalın bir alın kısmı var. Ancak önemi hemen ortaya çıkmaz.
Bu deforme olmuş bir insan mıdır, nesli tükenmiş bir maymun mudur? Yoksa insanoğlunun keşfedilmemiş türlerinden biri midir? Bunun öğrenilmesi yarım yüzyıl sonra olacaktır. Ama Teğmen Flint bir Neandertal'in gözlerine bakmaktadır.
Why we don't call the Neanderthals Gibraltar people or Gibraltar man, Gibraltar woman, uh, simply because this skull will not get the recognition it deserves.
Neandertallere Cebeli Tarık insanı veya Cebeli Tarık adamı ya da Cebeli Tarık kadını adını vermemizin bu kafatasının hak ettiği ilgiyi görmemesinden dolayıdır. Ama eğer görseydi bir Cebeli Tarık adamından veya kadın olduğuna göre bir Cebeli Tarık kadınından söz edebilirdik.
But if it had, yes, we'd be talking about Gibraltar man, uh, more precisely, since it's a female Gibraltar woman.
Ancak Neandertaller tam olarak tanımlandıkları andan itibaren bir imaj sorunuyla karşı karşıya kaldılar. Hollywood bize eşini saçlarından sürükleyen klasik mağara adamı imajını verdi. Hatta bilim adamları bir zamanlar bu güçlü bedenlerin düşünemeyen veya mantık yürütemeyen vahşi ve hantal iri yarı adamlara ait olduklarını düşündüler. Ancak son zamanlarda burada Cebeli Tarık'ta ve dünyanın diğer yerlerinde yapılan keşifler çok farklı bir gerçeği ortaya çıkarıyordu. Maymuna benzer vahşiler ateşi evcilleştirebilirler miydi? Sanat gibi bir şeye yetenekleri var mıydı? Şu kemikten flütle dünyanın ilk müziğini çaldılar mı? Parça parça bilim adamları daha iyi ve daha doğru bir Neandertal'i oluşturmaya başladılar. Son bulguların çoğu spekülasyona açık ama bazı temel bilgiler uzmanlar tarafından kabul edilmiş durumda. İnsanlık tarihinin dört milyon yıllık süresinde Neandertaller iki yüz bin yıl önce ortaya çıktılar. Kabaca yüz bin yıl sonra modern insanlar ortaya çıktılar ve farklı bir evrimsel yol geliştirdiler. Zamanla şans ve mutasyon her insanın biçimini değiştir ve evrim her etin ve her kemiğin üzerinde işaretini yavaşça bırakır. Bu Neandertal için düz ve dışa çıkık bir kafatası, geniş bir alın yapısı ve büyük bir burun demek oluyordu. Yanak kemikleri bugüne kadarki en büyük insan beynine doğru uzanıyordu. Ve her organ yaşadıkları dünyanın bir kalıntısı gibiydi. Neandertal buzul çağında doğmuştu.
Korkunç yırtıcı yaratıkların donmuş topraklar üzerinde dolaştıkları vahşi zamanlardı. Mağara aslanları, ayılar, kurtlar. Neandertal kemikleri insan etini kemirenlere ait ipuçları taşıyorlar. Neandertal dişler de bize bir şeyler anlatıyor. Diş minelerinde açlıktan öldüklerine dair kanıtlar var. Bu insan, tehlikelerle dolu vahşi bir ortama zayıf bir gölge bırakıyor. Ancak bu tür hiç de cömert olmayan bir dünyada yüzyıllarca dayanmayı bildi. Neandertaller hakkında bildiklerimiz sınırlı kanıtlara dayanıyor. Tamamlanmış halde otuzdan az iskelet bulundu. Ama bunlardan her birini tek bir kişi çok iyi biliyor. Antropolog Erik Trinkaus, kemiklerde bulunan ipuçları üzerinde uzmanlaşmış.
Neandertallerin arasında Arnold Schwarzenegger'in vücut yapısında biri tamamen sıradan sayılırdı. Ne kadar sert olduklarını tekrar tekrar görüyoruz. Erkeklerde ve kadınlarda, hatta yetişkinlerde, çocuklarda.
Sert iklime uygun sert bir beden. Neandertallerin aşırı geniş bedenleri vardı. Çok geniş omuzları, tıknaz kolları ve bacakları vardı. Ve bugünkü insanlardan belki de iki misli daha güçlüydüler. Isıyı koruyacak ve amansızca çalışacak şekilde bir beden yapıları vardı. Bütün ayrıntılarıyla buzul çağına uyum sağlamışlardı.
En belirgin organlarından biri de büyük burunları. Bu, bilinen en büyük Neandertal burnudur ve bugüne dek bulunan en büyük insan burnudur. Burnun tümü diğer Neandertallerde olduğu gibi yüzün geri kalan kısmından dışarı fırlar.
Burun, içeri girerken soğuk havayı ısıtarak dondurucu havanın soğuğunu alır. Ancak etli Neandertaller aşırı çalıştıkları zaman fazla ısınma riskini de taşıyorlardı. Kocaman burunları fazla vücut ısısını hızla dışarı atmalarına da yardım ediyordu. Ki bu buzul çağında hayatta kalmak açısından çok önemliydi.
Neandertallerin son buzul çağında Avrupa'nın koşullarına bu kadar iyi uyum sağlamış olmaları paradoksal bir durum. Ancak son buzul çağının ortasında yeni bir grup gelip onların yerini alıyor. Tropikal veya yarı tropikal ortamdan gelen yeni bir grup.
Bu yeni grup bizlerdik. Afrika'da modern insanın erken versiyonu iyi bir şekilde gelişmişti. Aynı zamanda iyice kuzeyde Neandertaller Avrupa ve Batı Asya boyunca yayılmışlardı. Ve sonra olaylar ilginç bir hal alır.
kırk bin yıl kadar önce soğuğa rağmen bu daha zayıf ve ince olan insanlar Avrupa'ya göç ettiler. Neandertallerin aniden komşuları oldu. Farklı evrim yollarından gelmiş iki değişik insan türü bir araya gelmişti. Bu gruplardan sadece birinin hayatta kaldığını biliyoruz. Bilmediğimizse bunun nedeni. Cebeli Tarık'ta arkeologlar Neandertal'in neden yok olduğunun sırrını çözmek için araştırmaya devam ediyorlar. İşleri bittiğinde yirmi ton molozu içinde buldukları en küçük bir ipucu için durup karıştırmış olacaklar.
Kemikler bize bu insanlar hakkında her şeyi anlatamazlar. Onların anatomisini yeniden yapabiliriz. Kaslarının nasıl çalıştığına bakabiliriz. Beynin ölçüsünü ve kafatasının şeklini çıkarabiliriz. Ancak beynin nasıl çalıştığı konusunda hiçbir fikrimiz yok. Bu tür sorulara yanıt bulabilmek için davranışlarına bakmamız, bunu arkeolojiyle ortaya çıkarmamız gerekir.
Cebeli Tarık mağaralarından birinde ekip Neandertallerin nasıl yaşadıklarına dair ipuçları ortaya çıkardı. Yüzyıllar önce burada yaşanmış bir akşamdan geriye kalanlar.
Gerçekten karmaşık olan birkaç şeyle karşılaştık. Bana göre birincisi bu ocak yeri ya da şömine. Küçük bir taş şeklindeki çöküntüde karbonize olmuş kömür ve başka malzemeler var. Buradaki durumdan anlaşıldığı kadarıyla gecenin burada geçirildiğini gösteren bir ocak var. Mağaranın diğer bölümlerinde de tahminen yine kısa bir süre için kalındığını gösteren alanlar var.
Neandertaller genellikle ateşi evcilleştirmeleriyle tanınırlar ve binlerce yıl sonra küller onları nasıl kullandıklarına dair ipuçları veriyor.
Neandertallerde kendi çöpleri ve parçaladıkları hayvanların kemikleri arasında yaşadıklarını gösteren kömürler var. Mağaraya gelip belki de duvara yakın bir yerde nispeten daha sıcak bir alan buluyorlardı. Ateş yakıyorlar ama onun çevresindeki faaliyetleri organize edemiyorlardı. Etrafında oturup öyküler falan anlatmıyorlardı.
Aynı mağaranın daha yukarısında ekip daha yeni bir ocak yeri buldu. Buysa daha farklı bir öykü anlatıyor. Modern insanlar kalıcı ateş yerleri yaptılar. Nesilden nesile binlerce yıl boyunca aynı yerde ateş yaktılar. Bunun tam karşıtı olarak Neandertaller için ateş geçici bir olaydı. Bu noktada bir ateş yakılmıştı. Belki de bir aile tek bir gece burada ısınmıştı.
Yakınlarda ekip yeni bir ipucu buluyor. Bu kez yedikleriyle ilgili. Geyik kemiklerinin parçalarından bu kez geçmişten bir başka görüntü geliyor.
Bu kemiğin kırılmış olduğu çok açık. Parçalanarak kırılmış, daha tazeyken, içindeki boşluktan yağ ve iliği çıkaracak kadar tazeyken. Bu kemiğin hiçbir yeri pişmemiş. Bu kemik kırılmış ve iliği çiğken yenmiş.
Ortaya çıkan görüntü, düzenli olmayan bir yaşamın görüntüsü. Ocak yeri bir kez kullanılmış. Üzerine kemikler ve çöpler atılıp sonra da terk edilmiş. Oldukça kaba bir yaşam biçimi ama ona ait daha fazla şeyler olmalı. Eğer bu kadar ilkellerse Neandertaller nasıl oldu da bu kadar uzun yaşadılar? Amerikalı bilim adamları John Shea ve Chris Bergman yanıtlardan birinin alet yapmak olduğuna inanıyor. Neandertal aletler yapıyorlar ve onlarla ava gitmeyi planlıyorlardı. Tüm bunları Neandertal davranışlarla ilgili topladıkları bilgilere dayandırıyorlar.
Neandertal aletler temelde oldukça basit. Neandertal teknoloji kullanışlı ve elverişli. Bunlar çok fazla alet kullanmayan insanlara göre. Bu yüzden süslü aletler yapmak için fazla zaman harcamıyorlar. Çabuk iş gören ve kullanışlı aletler yapıyorlar.
Bunlar arka bahçede bulduğumuz taşlardan değil. Neandertal için alet, hayatta kalmakla açlıktan ölmek arasındaki farkı yaratıyordu. Onları yapmak için karmaşık bir planlamaya ve ustalığa ihtiyaç vardı. Kayadan ustura keskinliğinde bir şey elde etmek gerçek bir beceri gerektirir.
Küçük bir taş parçası alıp onu kullanışlı bir biçimde yontmak oldukça iyi bir şeydi. Çünkü bu insanların yaşamlarının oldukça önemli bir kısmını oluşturuyordu. Onlar birer araçtı. Çevreyle iletişim kurma aracıydı.
Son günlerine doğru Neandertaller çok büyük avları bile avlayabiliyorlardı. Ama teknikleri oldukça tehlikeliydi. Mızraklarını atmadıkları açıkça ortadaydı. Fiziksel olarak bir silahı atacak kadar becerileri olduğu halde avlarını yakından vurmak için güçlü kollarını kullanmayı yeğlediler. Kemiklerin üzerindeki yıpranma ve parçalanma izleri bunun ne kadar tehlikeli olduğunu gösteriyor.
Elimizde bulunan ve mantıken tamam olduğunu düşündüğümüz otuzunu geçmiş her Neandertal iskeletinde en az bir tane ciddi yara izi var. Bu da bize olan bitene karşı çıktıklarını, büyük ve belalı hayvanlarla yakın temasta olduklarını gösteriyor.
Bu modern avcılar Neandertallerin nasıl avlandıklarını anlamaya çalışıyorlar. Grup halinde avlandıklarına inanılıyor. Avlarını tuzağa düşürüyor olabilirler mi? Avı mümkün olduğu kadar gerçek kılmak için ekibin fiziksel hareket etmesi ve bir alageyiğin peşinden koşması gerekir. Tabii ki hiçbir hayvan böyle bir deneyimde gerçekten öldürülmeyecek. Öldürme sırasında mızrağın menzili içinde kalan avcı avına bir bandana bağlayacak. Ekibin yarısı mümkün olduğu kadar sessiz kalarak bekler.
Şu anda geyiğin pusuya yatmış bekleyen insanların yönünde koşmasını bekliyoruz. Onları şaşırtmak istiyoruz. Dosdoğru bize koşmalarını istiyoruz. Bu avı etkileyecek.
Diğer yarısı sürüyü pusuda bekleyen ekibe doğru sürmeye çalışıyor. Ama bu göründüğü kadar kolay değil. Önce avı bulmak gerekiyor. Sonra da onlara yetişmek gerekiyor. İlk birkaç denemede geyik süratle yanlarından geçiyor.
Evet, çabuk hareket etmelisin dostum.
Eğer bunlar Neandertal olsalardı aç kalırlardı.
Bunu yapabilmen gerekirdi. Ne kadar yakındın?
Modern avcılar grup halinde avlanmanın kolay olmadığını kısa zamanda anlıyorlar. Sabır, çalışma ve her şeyden çok da gizlilik istiyor. Kurtlar bu şekilde ekip çalışması ve şaşırtmacayla öldürmek için avlanırlar. Gün biterken modern avcılar bu işin nasıl yapıldığını öğreniyorlar. Pusudaki ekip nefes bile almadan bekler. Av yaklaşır. Tam doğru anda bir vuruş ve ölüm. Ölüm darbesi sembolik ama teorilerini kanıtladılar. Neandertaller işbirliği yaparak ve pusu kurarak avlanıyor olabilirler. Belki de binlerce yüzyıl önce bir geyik yere düşmüştü ve bundan çok önce bir Neandertal geyikle ziyafet çekmişti.
Yavaş yavaş dünyadaki uzmanlar Neandertal'le ilgili yeniden gözden geçirdikleri tabloyu bir araya getirmeye başladılar. Yeni keşifler daha önceki buluşları yeni bir ışıkla aydınlatabilirler. Kuzey Irak'ta Şanidar mağaralarına ilk kez ellilerin başında yapıldı. Doktor Trinkaus ve diğerleri hala orada bulunanları yorumlamaya çalışıyorlar.
Bu Şanidar bir. Kuzey Irak'taki Şanidar mağarasından. Tahminen elli bin yıl önce kırk yıl kadar yaşamış. Elimizdeki en çok yara almış ama en sert ve hayatta kalmayı başarmış Neandertallerimizden biri. Yanak bölgesinde önemli bir yara var. Bu belki de onun çift görme ya da o gözünün kör olmasına neden olmuştur. Sağ tarafında sağ üst kolu olağanüstü bir şekilde kullanılmaz hale gelmiş. Üst kol kemiğinden geriye bu kalmış. Yürüme biçiminin anormal olduğunu, çok kötü topalladığını, diğer tarafındaki incik kemiğinin anormal bir biçimde kıvrılmış olduğunu görüyoruz.
Şanidar bir, aldığı tahribattan daha çok hayatta kaldığını anlatabiliyor. Yaralarından sonra en az yirmi yıl daha yaşamış. O ve daha bir sürü başka Neandertal kemikleri iyileştiklerini gösteriyor. Eğer birisi onlarla ilgilenmemiş olsa ölmüş olurlardı. Bu insanlar hastaları ve yaralılarıyla ilgileniyorlardı. Belki de en şaşırtıcı ayrıntılardan biri Şanidar mağaralarında ortaya çıktı. Bir gömü bulundu. Üç yetişkin ve bir çocuk yüz bin yıl önce buraya gömülmüş. Arkeologlar toprağa dikkatle yerleştirilmiş kemikler buldular. Ayrıca başka bir şey daha vardı. Sonsuz küçüklükte polen lekeleri. Eski bir mezara konulmuş çiçeklerden geriye kalanlar. Bu insanlar ölülerini gömmekle kalmadılar, onlar için yas da tuttular. Neandertal'le ilgili şimdiki imajımız, onları bir zamanlar gördüğümüz vahşi yaratıklara göre çok değişmiş durumda. Daha yakın zamanlarda ne aptal ne de duygusuz olan insanlarla tanıştık. Şimdi bilim adamları onlara yeni bir yüz bile vermeye çalışıyorlar. Modern insanları alıp kürkler giydirebilirsiniz. Ama kemiklerini değiştirinceye kadar onlar Neandertal değildirler.
We started with a person who had a chin.
Çenesi olan bir insanla başladık.
Yeah, Unless you're gonna go
Tabii eğer işin içine girmezseniz...
Modern bir insanın fotoğrafıyla başlayıp kafatasının biçimini küçülttüler.
in and re-airbrush or, or retouch these things, uh, which is something we didn't want to do at all.
Peki ya Neandertal kafatası varsa?
Bu elde ettiğiniz daha düz bir profil.
Tahmini deri kalınlığı, kas boyu ve diğer özellikleri temel alan bir program yavaş yavaş bu eski kemiklere uygun bir suratı ortaya çıkarıyor. Son kanıtlar toparlandığında Neandertal denilen insanlar bizden pek farklı görünmemeye başladılar. Tabii bir farkla. O da biz hala buradayız, onlarınsa nesli tükendi. Bunun nedenini anlama çabası hala devam ediyor. Cebeli Tarık mağaralarında ise arkeologlar neredeyse bir aydır kazı yapmaya devam ediyorlar. Çok önemli bilgiler veren bir döneme oldukça yaklaştıklarına inanıyorlar.
Bu tabakayla bu arkadaki kalıntılardan bir metre aşağıda bir geçiş dönemi var. Bu bulgu alanında son Neandertallerden ilk insana doğru bir değişim söz konusu. Belki de bu iki grup arasında bir temas olup olmadığını ortaya çıkarabiliriz. Eğer bir kesinti olduysa o zaman Neandertallerin ilk insanlara karşı savaşı kaybettiklerini varsayabiliriz.
Mağaralarda son zamanlardaki tabakalarda arkeologlar önemli bir keşfi inceliyorlar. Erken modern insanın bıraktığı mağara resimlerinden kalanlar. Bu, ilk atalarımızın Neandertaller yok olduktan sonra bu mağaralarda yaşadıklarını kanıtlıyor. Bu mağarada bir yerde bu iki grubun karşılaşmış olabileceği önemli bir tabaka var. Niye biri yaşarken diğeri yok oldu?
İster beğenin ister beğenmeyin. Neandertallerde kas gücü beyin gücünden üstündü. Buna karşın bizde beyin gücü kas gücünden üstündü. Bize avantaj sağlayan da bu davranış biçimiydi. Küçük bir avantaj ama on bin yıl sonra Neandertalleri kendi evlerinde bile yavaş yavaş azaltıp tamamen yok etmeye yetti.
Cebeli Tarık'taki arkeologlar, Neandertallerin son yıllarını anlatabilecek olan toprak ve taşları kazmaya devam ediyorlar. Neandertallerin neden tarihe karışmış olduklarını belki de asla bilemeyeceğiz. Burada yeryüzünde bizim kadar dolaştıklarını biliyoruz. Yaşam mücadelesi verdiklerini, birbirlerine baktıklarını, ölüleri için yas tuttuklarını ve en azından insanca olduğunu düşündüğümüz her şeyin başlangıcını yaşadıklarını biliyoruz.